Merhaba arkadaşlar. Bugün stüdyomuza Egemen Samira'yı davet ettik ve bizi kırmadığı için teşekkür ediyoruz. Merhaba Samira.
Ben teşekkür ederim. Merhaba.
Biraz seni tanıyabilir miyiz?
Tabii. Ben gözlerimi 1994 yılında açtım. 28 senedir İzmir'de yaşıyorum. 12 yıldır müzik yapıyorum. 5 yıldır profesyonel olarak yapıyorum.
Peki hangi türde müzik yapıyorsunuz?
Hip hop rap müzik yapıyorum.
Evet. Müziklerin peki altyapıları size mi ait, kime aittir?
Müziklerimin altyapıları Ender Namlı'ya, Manya'ya aittir. Manya'ya da buradan selamlar olsun.
Çok güzel. Peki düet yapmak istediğiniz şarkıcılar var mı? Ya da öyle bir hayaliniz var mı?
Şimdi ben albüm çıkardım yakın bir zamanda.
Evet.
Albümde yakın olan arkadaşlarımı davet ettim albüme. Albümde arkadaşlarımla çalışma fırsatım oldu. Müziğini sevdiğim müzisyenlerle, rapçilerle tabii ki de şarkı yapmak isterim. Çok beğendiğim isimler de var. Yani İzah var çok beğendiğim. Yeni keşfettiğim Bozgun var.
Evet.
Ados'la şarkı yapmak isterim. Sansar'la şarkı yapmak isterim.
Peki albüm yaptınız demiştiniz. Peki bu albümde besteler size mi ait? Yaptığınız bir beste var mı? Size özel hissettiren.
Şimdi şöyle, ben başkasının şarkısını okumam.
Evet.
Albümün altyapılarını prodüksiyonlardan, dediğim gibi Ender Namlı'dan alırım. Bütün şarkı sözlerini de kendim yazarım. Yani bugün siz bana kalkıp bir beste verseniz dahi ben onu okumam. Çünkü benim müzik kişiliğime, karakterime ters olan bir durum.
Evet. Peki bunun yanı sıra enstrüman çalıyor musunuz?
Piyano çalabiliyorum, gitar çalabiliyorum, kaval çalabiliyorum.
Harika, çok güzel. Peki ben size mesela sorsam hani Türkiye'de en iyi rapçi, bu dünyada da olabilir tabii ki, sayabilir misiniz? Kim dersiniz? Hani siz haz aldığınız daha çok, örnek aldınız kendinize.
Şöyle, hiçbir müzisyene idolüm olarak bakmıyorum. Türkiye'de özellikle çok iyi müzisyen arkadaşlar var, çok iyi rapçi arkadaşlar var. Ben çok beğeniyorum. Yani önceden biraz egolu davranıyordum ama artık o komplekslerimden arındım. Şu sıra Patron çok dinliyorum.
Evet.
Patronu çok seviyorum. Hayki'yi çok seviyorum. Müziğini sayabileceğim Gazapizm'i seviyorum.
Gençler üzerinde de çok etki yarattı bu rap zaten. Çok fazla dinlenmeye başlandı yani açıkçası.
Evet, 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 evet.
O yüzden biraz da şanslı hissediyorum bu yeni nesiller için. Evet. Peki hiç unutamadığınız bir konser deneyiminiz var mı?
Hiç unutamadığım bir konser deneyimim. Alsancak <laughs> Buster Kulüp'te bir konserim vardı o zaman. Herkes böyle içip içip eğleniyordu. O gün bir olay çıkmıştı, bir kavga çıkmıştı. Yani ben en son mikrofonu elime alıp kendim konuştum ama kimse beni dinlemiyordu böyle. Herkes kavga patara kütüre devam ediyordu. Ben de arkaya locaya geçtim. Kendi ekip arkadaşlarımız vardı zaten, orada sohbet ettik. Bu şekilde yani böyle bir şeyim oldu yani, bir olayım, bir anım oldu yani.
Evet. Sizin bir meşhur bir şarkınız var Karşıyaka. Onun hikayesini biraz anlatabilir misiniz bize?
Yani Karşıyaka, <clears throat> şimdi biz gözlerimizi burada açtık. Karşıyaka'yı çok seviyorum ben. Ya biz buralarda büyüdük. Karşıyaka şarkısı bana bu yönde teklifler geldi. Belediyeden geldi, spor kulübünden geldi. Ben daha önce Karşıyaka bir şarkı yapmayı düşünüyordum zaten. Sonra belediyeyle oturup anlaştık, konuştuk. Böyle bir fikir alışverişi yaptık. Onlar da işte Karşıyaka'yı tanıtan, dışarıdan gelen insanlara, semtimizin güzelliğinden, yani bu şekilde şarkıya bir şeyler katarsan böyle sözlerine falan. Ben de eve gittim böyle, müzik dinliyorum böyle, altyapılar, beatler falan dinliyorum böyle. Ne yapabilirim, ne edebilirim diye. Sonra bir arkadaşım böyle bana WhatsApp'tan bir altyapı attı. Tamam dedim ya, ben buna girerim dedim. Yani Karşıyaka şarkısını 45 dakikaya yazdım diyebilirim. Yani 45 dakikaya Karşıyaka'ya bir şarkı yaptım. Çok da iyi oldu. İyi de dinleniyor. Vallahi iyi de izleniyor.
Evet, ben de dinledim. Gayet çok güzeldi.
Teşekkür ederim. Sosyal medyadan arkadaşlar bana yazıyor. Fransa'dan, Almanya'dan, yurt dışından arkadaşlar yazıyor. İşte biz İzmir'e, Çeşme'ye tatile geleceğiz. Ama Karşıyaka şarkısını duymuşlar mesela.
Evet.
Karşıyaka'nın o güzelliğini, o ambiyanslı o şarkıda görünce insanlar Karşıyaka'ya da gelip geziyorlar, görüyorlar. Bu çok güzel yani. Bu çok benim için gurur verici bir şey yani.
Çok güzel. Peki ilk besteniz galiba bu. Bunun dışında daha besteleriniz olacak mı? Hani yazmaya devam ediyorsunuz mu?
Şimdi şöyle, ben Karşıyaka'ya iki tane şarkı yaptım.
Ya,
Karşıyaka'nın yanı sıra 35,5 diye bir şarkı da var. Ben bunu İza albümüne koydum. Albümle beraber çıkardım o şarkıyı. O şarkı da şu an sokakta yürüdüğüm zaman arabalarda çalıyor, statlarda çalıyor. İşte insanlar, taraftarlar bana yazıyor sosyal medya üzerinden. Yani Karşıyaka'ya daha besteler gelir mi? Gelir yani, böyle giderse gelir. Çünkü ben Karşıyaka'yı çok seviyorum gerçekten. İki tane şarkı yaptık bu şehre. Üçüncüsü neden olmasın?
çok güzel. Biz de heyecanla bekliyoruz.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Yeni çıkacak şarkılarınız var mı?
Evet var. Bir tanesi düet, bir tanesi de single. Düet olanın ismini söylemek istemiyorum, sürpriz olsun. Sigarada bir ay, 1,5 ay içerisinde çıkar.
Çok güzel. Peki konser etkinlikleriniz olacak mı?
Evet, bu yazı konser etkinlikleriyle geçireceğiz. Konser posterleri bana geldikçe ben de paylaşıyorum.
Hangi şirketle çalışıyorsunuz?
Alfa Müzik yapım şirketiyle çalışıyorum.
Evet, çok güzel. Evet, biraz da size özel ve acı sorular sormak istiyorum.
Allah Allah, merak ettim şimdi.
Evet.
Ne soracaksınız?
Çok sevdiğiniz kelime.
Siktir git.
Peki nefret ettiğiniz söz?
Boş ver ya.
Boş ver ya. Güzel. Peki Instagram'daki son gelen mesajı bana okuyabilir misin? İster misin? Paylaşabilir misin bizim arkadaşlarımızla?
Yani paylaşırım ya, sorun değil. Yani başka bir yerden okusam olmuyor mu, Instagram mı?
Ay, Instagram lütfen.
Tamam. Okey. Müzisyen bir arkadaşım yazmış. Ben ofisimde kalıyorum. Öyle alıştım artık. Uygun olduğum vakitte yanıma gelir misin? Yani şöyle de gösterebilirim yani telefondan da. <laughs> Son mesaj bu.
<laughs> Bayağı açık oldu. <laughs> Peki sevgiliniz var mı?
Evet. Sevgilim yok, sevdiğim var.
Çok güzel. Peki bir de bir şey merak ediyorum. Müzik yapmasaydınız Samira ne yapardı?
Müzik yapmasaydım ne yapabilirdim? Ben bunu hiç düşünmedim ya. Kendimi bildim bileli müzik yapıyorum yani. Müzik yapmasaydım çok iyi bir yüzücüyümdür. Dalgıç olurdum.
Oo, güzel.
Böyle kurtarıcı gibi.
Evet, teşekkür ederiz. Bu arada bize samimi cevaplarınızla ve buraya katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim. Gerçekten samimiyetinizle ve stüdyo ortamınız da çok güzel. Kameramanda da Uğur Bey var. Sizin de böyle ilgi alaka duyup bizi buralara kadar davet etmeniz gerçekten çok hoşnut etti bizi.
Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ederim.